Herkese merhaba arkadaşlar, ben Emre. Bugün sizlerle birlikte insanlara bilgi mühendisi deyince aklınıza ne geliyor diye soracağız. Bakalım ne cevaplar alacağız. Bilgi mühendisi deyince aklınıza ne geliyor?
E, yapı, inşaat, böyle bir şeyler.
Bilgi toplayan insan geliyor.
Ee, şey işte bilgiyle ticaretler yapan, onunla ilgili ta içine kadar girip araştırmalar yapan.
Bilgi mühendisi deyince aklına ne geliyor Ezgi? Çağrı merkezi.
Ben...
Uzman sistemler konusunda eğitilmiş bilgisayar uzmanlarıdır. Benim görüşüm bu şekilde.
Peki bu bir YouTube kanalı desem?
Hani eğer güzel bir bilgi paylaşıyorsanız her türlü abone oluruz.
Yani Ya faydalı olacağını düşündüğümüz.
Evet, bilgi mühendisi deyince aklıma ne geliyor? Çok güzel bir soru. Ee, mesela bilgileri toplayıp halka mı sunuyor abi? Mesela öyle bir şey mi?
Peki bu bir YouTube kanalı desem?
İnanırım.
Bilgi mühendisliği. Kardeşim sayısalcıyım, ilk defa senden böyle bir şey duyuyorum.
Ee, vallahi bilmiyorum.
Peki bir YouTube kanalı desem?
Ha, o zaman abone olurum.
Tamam.
Ee, bilgi mühendisi denince aklıma YouTube'da bir kanal var. Bilgi Mühendisi diye bir kanal. Çok güzel videoları var. Genelde o videoları izliyorum. Gayet güzel videolar.
Evet arkadaşlar, bugünlük videomuzun sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz yine beğenmeyi ve abone ol tuşundan kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bu arada Ömer Yanan kanalına abone olun arkadaşlar. Gerçekten çok kaliteli videoları var. Açıklama kısmında linkini bulabilirsiniz. Hoşçakalın, hepinizi seviyorum. Bay bay.